Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülşah. Çok uzun zaman oldu, çok uzun zaman oldu arkadaşlar. Ne zamandır video çekemiyorum. Bunun için gerçekten kusura bakmayın. Ee, bazı kişisel problemlerimden dolayı video çekemedim. Ee, ama bunlarla ilgili de kesinlikle ileride videolar gelecek. Kendimle ilgili, kişisel gelişimimle ilgili e, bazı adımlar attım arkadaşlar. Bununla ilgili videolar mutlaka gelecek arkadaşlar. Öncelikle yaklaşık üç ayda on iki kilo verdim. Bununla ilgili videom kesinlikle gelecek arkadaşlar. Daha sonra kendimi geliştirmek adına bazı adımlar attım demiştim. Bununla ilgili de ileride mutlaka bir video gelecek arkadaşlar. Bu karantina döneminde neler yaptım? Bunlarla ilgili de sizlere güzel bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, önemli bir problem değil. Bazı kişisel problemlerimden dolayı e, biraz ara vermek zorunda kaldım. Gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Sizleri çok özledim aslında. Kamera karşısında olmayı çok özledim. E, makyaj malzemelerini de çok özledim. Maskeden dolayı çok fazla makyaj yapamıyoruz. E, ruj sürüyoruz, maskemize bulaşıyor. Fondöten sürüyoruz, maskemize bulaşıyor. E, hani e, derdimiz bu olsun arkadaşlar gerçekten. Hani makyaj e, tamam çok güzel. E, insanı gerçekten çok değiştiren bir e, şey. Ama şu var, e, sağlık her zaman için her şeyden çok önemli arkadaşlar. E, korona geçer. İnşallah çok çok güzel makyajlar yine yaparız. Şıkır şıkır çıkarız, gezeriz. E, yeter ki bugünlerde evde kalalım arkadaşlar. Maskemizi takalım, sosyal mesafemize dikkat edelim. Ayrıca hijyenimize, ev ve kendi kişisel hijyenimize de mutlaka e, dikkat edelim arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Sağlık çalışanları söylüyor, e, T V kanallarında, YouTube kanallarında e, ünlüler konuşuyor, e, farkındalık çalışmaları yapılıyor, kamu spotları yapılıyor. Ama ona rağmen, ona rağmen arkadaşlar bu yasak döneminde bile kaç bin kişiye cezalar yazıldı arkadaşlar. Yani gerçekten anlayamıyorum. Ee, hani yasaklar tamam e, ilgi çekici olabilir ama e, bu mevzu sağlık arkadaşlar. Bunun ötesi yok. Sağlık. Ee, özellikle büyüklerimizi düşünerek, e, yaşlılarımızı düşünerek adım atmalıyız. E, bunları zaten siz çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. E, ben sadece farkındalığı olmayan insanlara sesleniyorum sadece buradan. Lütfen evde kalalım arkadaşlar. Evlerde kalalım. Evlerde de makyaj yapabiliriz. Kendimize bakabiliriz. E, bakım ürünleri kullanabiliriz. Maskeler yapabiliriz kendimize evde. Bakımlı olmak için dediğim gibi yine makyaj, hafif bir makyaj yapabiliriz. Bunları yapabiliriz arkadaşlar. Ee, ve özellikle bu dönem bence e, aslında e, herkes için bir farkındalık dönemi oldu bence arkadaşlar. Herkes içine döndü. Herkes aslında e, kendi kişisel problemlerini aşmaya çalışmaya başladı. Bu dönem gerçekten içsel bir e, farkındalık yılı oldu diyebiliriz arkadaşlar. Tamam, salgın yılı ama e, aslında bir artısı da var bunun. Her şerde bir hayır vardır derler ya, gerçekten önemli. Bu dönem aslında insanların gerçekten kendi kişisel özlerine dönmelerini sağladı ve böylece de e, belki kendi eksikliklerimizi görmek ve bunlardan ders çıkararak e, belki e, diğer e, ilerleyen yıllarda bunları, bu alışkanlıkları e, terk etmek üzere bazı kararlar aldık belki. E, yakında e, karantina favorileri tekrar gelecek arkadaşlar. E, bununla ilgili kitaplar, e, filmler e, önereceğim. E, neler okuyorum, ne yapıyorum, hangi YouTube kanallarını izliyorum. E, tabii ki cilt bakım ürünleri, makyaj ürünleri gibi e, ürünler de olacak tabii ki arkadaşlar. Evet, ben şimdi bu videoda size kısaca içimden geldi makyajı yapmak istedim aslında. İçimden geldi makyajı. Bu arada tacımı nasıl buldunuz? Çok tatlış değil mi? Ha, saçlarımı da boyattım bu arada arkadaşlar. Bayağı değişiklikler var aslında bende. Evet, e, şimdi gelelim makyajımıza. Aslında makyaj yapmayı da unuttuk galiba. Evet, baz kullansak mı? Ben aslında bu ara çok fazla elimin gittiği bir baz var. Ee, bunu Rossmann'dan almıştım. Rival Loves Me e, markasına ait. Bu bazın özellikle bu aydınlatıcı özelliği çok hoşuma gidiyor. Güzel bir şekilde hem nemlendiriyor cildi. E, açıkçası fondötene ya da B B kreme, B B kreme hazırlık yapıyor. Evet, şöyle bir şekilde yayalım. Çok abartılı bir makyaj yapmayacağım açıkçası.
Klasik, dediğim gibi içimden geldi makyajı. Evet, bazımızı sürdük arkadaşlar. Görüyorsunuz cildim aydınlandı. Çok güzel yedirdik. Ben e, bugün e, açıkçası B B krem kullanmak istiyorum. Bu ara elimin çok sık gittiği bir e, B B krem var. Nivea'nın Essentials B B kremi yirmi dört saat nemlendirme ve ışıltı S P F yirmi içeriyor arkadaşlar. Evet, aslında sanki bir tık koyu gibi bunun rengi bana, açık ton diyor ama yine de sanki biraz koyu gibi ama sorun değil. Şimdi bir kullanalım. Ee, aslında şöyle, yani yüze uygulamadan önce koyu gibi geliyor ama yedirdiğinizde e, tamamen teninizle e, uyumlanabiliyor. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok memnun kaldığım bir fondöten fırçası var. Bonica markasına ait. Şu kısmı böyle kalp şeklindeydi fırça kısmı. Çok tatlı ve kullanımı o kadar rahat ki. Şu şekilde uygulayalım. Şurada da küçük bir sivilcem çıkmış. Burnum da iyileşti artık bayağı. Bir yılı geçti çünkü. Burun ameliyatı videomu izlemediyseniz arkadaşlar şuraya ya da şuraya, tam olarak bilemiyorum. Oraya bırakacağım arkadaşlar. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. O videoda özellikle panik atak hastası olup ameliyata karar vermek isteyen arkadaşlar olabilir. Özellikle e, o yüzden o video çok önemli arkadaşlar. Bana yorumlar geliyor o videoya. E, panik atak e, hastası olup hani e, ameliyat olmak istiyorum diyenler oluyor. Arkadaşlar sakın korkmayın. Gerçekten burun ameliyatları artık eskisi gibi zor ameliyatlar değilmiş gerçekten. Ben de okumuştum internette ve gerçekten de öyleymiş. Benim ilk ameliyatımdı. Ben sadece anestezi korkusundan dolayı ameliyat konusunda sıkıntı çektim. Ama anestezi de sonuçta mecbursanız alacaksınız arkadaşlar. Hani çok korkulacak da bir durum değil. Uyuyorsunuz sadece, o kadar. Evet, bakın e, cildime yedirdiğimde B B kremi gerçekten bütünleşti. Pudra olarak yine Rival Loves Me markasına ait Marshmallow H D Compact Powder'ını kullanacağım arkadaşlar. O kadar güzel marshmallow kokuyor ki anlatamam yani. Evet. Şöyle şekilde uygulayalım.
Kilo verme serüvenimi de dediğim gibi bir videoda açıklayacağım. Ama biraz daha hedefime ulaşayım. Ondan sonra o videoda gelecek. Yaklaşık bir altı kilo falan var. altı yedi kilom var hedefime ulaşmak için. Şu an altmış iki kilodayım. elli beşe falan düşmeyi düşünüyorum açıkçası ama bakalım. En yakın zamanda da elli beşi görmek istiyorum şahsen. Evet arkadaşlar, ne yapalım şimdi? Önce kaşlarımızı mı yapsak? Açıkçası bu ara benim elimin gittiği kaş ürünü e, yine sanki Rival Loves Me makyajı gibi oldu ama e, aslında tesadüf. Rival Loves Me markasına ait Brow Mascara e, Tinted Eyebrow Gel diye geçen bir e, kaş maskarası arkadaşlar. Rengi var mı bende? sıfır bir Ash Blonde diye geçiyor. Bu şekilde sadece bir sabitleme yapıyorum. Boyuyor da açıkçası. Şuralarında benim hafif boşluklar var. Aslında oraları genelde dolduruyorum ama bu ara kalemim bitti. Kaş kalemim bitti. Golden Rose'un bir kaş kalemini kullanıyordum. O da bitti. Ben buna kaldım ama çok da fena değil. Aslında bir dakika. Şu Flormar'ın e, aslında bu far. Bunu da kullanıyordum ya ben. Doldurmak için bunu da kullanıyorum. Kaşlarımı doldurmak ama bu şimdi benim için bu ara pratik oluyor. Doldurmak yerine bu şekilde sadece sabitliyorum. Bilemiyorum. Evet. Okey. Sizce ne yapalım far uygulaması olarak? Yine içimden geldi makyajı yapacağım ya ben. Ee, şöyle yapalım mı? Ben e, bu ara, e, bu ara dediğim aslında çoğu zaman e, bronzer e, olarak e, şu Pixi'nin Beauty Bronzer Summertime'ını kullanmak istiyorum. Bu bronzer'ı ben gözlerime, katlanma bölgesine de kullanabiliyorum. Göz kapaklarımın daha doğrusu. Evet. Bu şekilde hafif uyguluyorum. Alnımıza da uygulayalım.
Yaklaşık yirmi gün oldu saçlarımı boyatalı. Tabii fönlü hali çok daha güzel oluyor. Yani düzleştiricim de var. Aslında maşam da var. Ama hep bir heves alınır ya böyle şeyler. Açıkçası çok da yetenekli değilim o konularda. Evet. Bence cilt makyajını bir bitirelim ya. Bugün öyle içimden geldi. Evet. E, allık olarak da e, Beaulis markasına ait Mystic Hues diye geçen e, ombre allıklarından Mystic Hues altı yüz altmış numara. Ya açıkçası bu çok da hoşuma gitmedi diyebilirim. Çok aşırı tozutuyor arkadaşlar. Bakın, görüyor musunuz? Bu nedir? Bu. Yani <laughs> çok hafif dokunduruyorum. Ama bakın şimdi bunu dağıtacağım mecbur tabii. Bu şekilde. Burası çok yayıldı bile. Çok hafif almama rağmen ben böyle bir şey olamaz. Bakın aşırı aşırı geliyor. Yani fırçaya çok aşırı geliyor ve kontrolünü çok zor. O yüzden açıkçası çok da beğenmedim. Evet, Beaulis markasının birçok ürününü seviyorum. Severek kullanıyorum. Başarılı aslında marka olarak ama sadece bu allık çok tozuttu. Kontrolümü sağlayamıyorum uygularken. Evet. Şeker kız kendi oldum. <laughs> Ay. <laughs> Evet. Aydınlatıcı olarak tabii ki tabii ki tabii ki Wet n Wild markasına ait bir aydınlatıcı geliyor arkadaşlar. Bloom Time E üç yüz otuz beş A. Ee, evet. Ya dediğim gibi arkadaşlar bu ara tek yaptığım şey televizyon izlemek. Boş vakitlerimde tabii ki. YouTube izlemek gibi gibi. Kitap okumak, dizi izlemek Netflix'ten tabii ki. Ah, dizi demişken şöyle yeni bir dizi furyası başladı biliyorsunuz. Psikolojik dizi, konulu diziler diyelim. Şimdi E, isimlerini de verelim. Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı, e, ondan sonra ne olabilir başka? Başka bir şey daha vardı. Sanki şey Doğduğun Ev Kaderin midir var yine e, Gülseren Budayıcıoğlu'nun. E, ne var bir de? Sadakatsiz de belki koyabiliriz bu kısma. E, bu diziler e, Bir Başkadır var Netflix'te. E, o da sanırım o tarz bir diziymiş ama ben izlemedim açıkçası. E, ya Kırmızı Oda'ya başladım. Çok beğendim ilk başta. Gerçekten çok beğenerek izledim ama arkadaşlar o nedir? O nedir arkadaşlar? Yani bir süre sonra çok bayıyor ya dizi açıkçası. Ne diyeyim yani, çok ağır geldi bana. Tamam, konu süper. Terapi odası, yaşananlar gerçek hayat hikayelerinden büyük bir ihtimal alınmış ama açıkçası bu korona dönemlerinde de e, bu kadar dram bana ağır geliyor artık. O yüzden ben genelde e, bu ara e, Netflix'te böyle ilgimi çeken belgeseller, işte yabancı birkaç dizi veya komedi filmleri gibi aksiyon, macera filmleri gibi filmleri izlemeye çalışıyorum. Masumlar Apartmanı'na gelecek olursak, Masumlar Apartmanı başta çok iyiydi. İzledim. Ya arkadaşlar bende de öyle bir değişik bir huy var ki, bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şöyle, şimdi ben bir diziye başlıyorum. Beğeniyorum. Sonrası gelmiyor bende. Sıkılıyorum. Yani baştan sona kadar izlediğim dizi hangisi derseniz sadece ve sadece Aşk-ı Memnu. Evet, Aşk-ı Memnu'yu izledim. Aa, pardon, bir de şey vardı, çocukken izlerdik. Cesur ve Güzel vardı. Ee, çok güzel bir diziydi. Cesur ve Cesur ve Güzel miydi? Sen vardı. Karıştırıyor muyum? Ay, yaşlandık. Neyse. Ee, işte o diziyi çok severdim. Kyle vardı. Kyle Master. Ben ona aşıktım. <laughs> Ay Allah. Yani sanırım Cesur ve Güzeldi, evet. Ee, neyse. Dediğim gibi çok güzeldi Masumlar Apartmanı ama maalesef, maalesef ben yine sıkıldım. Ee, evet. Ama belki bir ara İzlerim yani, sorun değil. Nasıl olsa YouTube'da var artık ve YouTube'da olması süper. Arkadaşlar göz farı olarak bu arada Revolution markasına ait bir göz farı kullanıyorum ama aşırı tozutuyor ya. Red Alert. Çok tozutuyor. Bu nedir? Evet, şöyle hafif kısımlara uygulayayım. Şunu sonra dağıtırız. Sadakatsiz'e başladım. O da benim auramı bozuyor arkadaşlar. Bu diziler, ben bunu keşfettim. Auramı bozuyor. Yani zaten hayatımızda o kadar yani süper mutluluklar yok. Bir de şimdi o dizileri izleyip auramı niye bozayım diyorum. Onun yerine radyo dinlerim, kitap okurum diyorum ama bilmem, belki yine başlarım. <laughs> Yani biraz değişken bir ruh halim var arkadaşlar. Evet. Hafif de bir mor geçelim mi? Bence güzel oldu. Biz makyaj yapmayı unutmuşuz arkadaşlar ya. Aylardır yapmıyoruz doğru düzgün. Evet, eyeliner çekmeyi düşünmüyorum. Bugün açıkçası eyeliner çekmeye korkuyorum. <laughs> Evet. Şunu alacağım ama bunun ucu bitmiş. Ne yapalım, ne yapalım? Şurada bir mor renk Avon'un bu Mark serisinden kalemi var. Onu uygulayayım. Bunu seviyorum. Ama asansörlü olsaydı süper olurdu. Şöyle. Hı.
Makyajın gücü. Değişiyorsunuz. Üzerine ekledikçe ekledikçe daha çok değişiyorsunuz. Evet. Maskara olarak Beaulis markasına ait arkadaşlar Define It maskarayı kullanacağım. Bu çok acayip severek kullandığım bir maskara değildi. Ucundan dolayı. Ucunu çok sevemedim. Ee, uygulaması kolay değil. Şu şekilde görüyorsunuz, kalından inceye doğru giden bir yapısı var. Ama ben bunu uygulama olarak çok beğenemedim açıkçası. Evet. Ama etkisi fena değil. Çok kaldırmıyor. Bu ara yürüyüşlere de başladım. Günde en az bir saat yürümeye çalışıyorum. Çok iyi geliyor müzik eşliğinde. Siz genelde ne dinlersiniz yürürken? YouTube kanalı mı? Veya ne bileyim radyo mu? Ee, M P üçleriniz mi? Veya uygulamalar mı? Spotify, Karnaval. Ben Radyo Kulesi var bir uygulama. Onu kullanıyorum. Genelde de Maydanoz F M, Türk, Türkçe pop dinliyorum genelde bu ara. Ama mesela kitap okurken kullandığım bir uygulama var. E, televizyona yükledim onu. Calm Radio diye bir uygulama. Çok acayip tavsiye ediyorum. Calm Radio diye bir uygulama arkadaşlar. Gerçekten çok acayip bir şey. Deneyin. Evet. Bence oldu. Süper. Şimdi ne yapalım? Çok değişik bir şey yapacağım arkadaşlar. Metalik bir ruj sürmek istiyorum. Bu Essence'in karıştıralım biraz. Metal Shock diye bir e, rengi var. Hemlock. sıfır iki Hemlock Essence'in metalik ruju. Bakın. İçinden böyle bir makyaj gelmesi. Aa, ruj çok güzel. Harika.
Hmm, çok güzel. Bence harika oldu. Tacımla da uyumlu bir makyaj <laughs> yaptık. Hiç düşünmemiştim ama gerçekten çok güzel oldu. Ee, şimdi son bitiriş olarak bu ara elimin çok gittiği bir e, fixing spray var arkadaşlar. Crystal Dreams diye Essence'in. E, ışıltılı, içinde böyle simler var bir dolu. E, zaten ışıltımız az. Biraz daha artıralım. Evet. E, tek sevmediğim yanı bunun e, biraz e, fazla geliyor. Yani e, spreyden çok kalın kalın geliyor. E, o ince ince püskürtmüyor. Biraz o hoşuma gitmiyor. Cilde aydınlık e, vermesini e, seviyorum açıkçası. Parıl parıl parladım. Daha ne olsun? Değil mi arkadaşlar? İşte böyle gördüğünüz gibi bu şekilde kendinize makyajlar yaparak, pardon. Neyse şurada kalsın. Ee, böyle bu şekilde e, makyajlar yaparak e, aslında e, terapi, aslında makyaj terapi arkadaşlar. Gerçekten e, ben makyaj yaptığımda e, gerçekten psikolojim de düzeliyor e, ve kendimi daha iyi hissediyorum. E, bu şekilde yani e, günlerimizi sadece yatarak televizyon izleyerek geçirmeyelim bu korona döneminde. E, kendimize artılar katalım arkadaşlar. Makyajı e, kastetmiyorum. E, biraz önce de bahsettiğim gibi arkadaşlar, kendinize yatırım yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Korona dönemi kendimize yatırım için gerçekten çok önemli bir dönem. E, bunun farkında olarak yaşayalım. E, arkadaşlar bir yıl diyoruz ya, bugün bir kitapta okudum. Bir yıl diyoruz değil mi? Bir yılda da dakikalar var biliyorsunuz. Ee, şimdi hatırlayamıyorum ama bir yıl sanırım beş yüz küsür bin dakika gibi bir şey. Neyse ben bunu gördüm ve aslında dank ediyor açıkçası. Yani bir yıl diyorsunuz, uzun bir süre diyorsunuz. Halbuki öyle bir şey yok. Gerçekten yok arkadaşlar. Bir yıl sadece dakikalar. Yani bu dakikalarımız gidiyor ya arkadaşlar. Bu dakikaları nasıl daha verimli geçirebiliriz? Nasıl kendimizi daha çok geliştirerek geçirebiliriz bu dakikaları?
Bunlarla uğraşalım bence korona döneminde. Gerçekten e, ve iki bin yirmi bir yılına ve koronadan sonra, salgından sonra kendimizi yeni bir benle karşılayalım arkadaşlar. Gerçekten bunu ben hem kendim için istiyorum, hem insanlık için istiyorum arkadaşlar. Tamam, virüs, korona, okey, ee, çok ölüm var. Allah rahmet eylesin bütün herkese, ölenlere. Ee, başsağlığı diliyorum bu arada herkese, e, yakınları ölenlere. Gerçekten çok üzücü. Ama arkadaşlar bu dönemi de aslında bize verilmiş bir şans olarak da değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bir de bu yönden bakalım ve kendimizi geliştirmeye adayalım arkadaşlar. Dünya çok daha güzel olacak bence. Ben ümidimi kaybetmiyorum. Ee, evet, ümidimizi kaybedebiliriz. Aslında o noktalara geldik. Ama hayır. Ee, bunun mutlaka bir e, çıkışı olacaktır arkadaşlar. Her kötü günün sonunda e, mutlu günler vardır arkadaşlar. Buna inanın lütfen. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı isterseniz tabii ki olabilirsiniz. Ve eğer videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.